Selam arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Eğer sınavınız kötü geçtiyse, başarısızlık hissiyatına kapıldıysanız, kendinizi çaresiz, bitkin, yorgun ve bir başınıza hissediyorsanız doğru yere gelmediniz. Sizin biraz daha canınızı sıkabilirim. Eminim etrafınızda şu an size ya boş ver, bir daha hazırlanırsın, bir daha sınava girersin, tekrar çalışırsın, dünyanın sonu mu diyen insanlar olacak. Hatta vardır. Ama siz yine de bütün bunları göz ardı edip, duymazdan gelip, odanıza girip üzülmek, daha da canınızı sıkmak istiyorsunuz değil mi? Öyle yapın arkadaşlar. İçinizden nasıl geliyorsa öyle yapın çünkü ben de öyle yapmıştım. Ben de sizler gibi bu lanet sınav stresini iki kez yaşamak zorunda kalmış, iki kez aynı şeyleri düşünmüştüm. Fark ettim ki bu sene aldığım haberlere göre gerçekten sınav çok zormuş. Gerçekten çok anlamsız matematik soruları, çok anlamsız fizik kimya soruları ve çok garip Türkçe soruları varmış. Resmen herkes ters köşe olmuş ve hiç çalışılan şekilde sorular çıkmamış. Bunun aynısını ben de yaşadım yıllar yıllar önce sınava ilk girdiğimde. Üniversite sınavına hazırlanırken liseden mezun olduğumda sınava gireceğim sırada çok büyük ters köşe olmuştum. Çünkü hiç beklemiyorduk. O sene dil bilgisi ağırlıklı Türkçe soruları çalışırken benim girdiğim yıl sınavda karşımıza böyle upuzun neredeyse bir sayfayı kaplayan Türkçe soruları, paragraf soruları çıkmıştı. Ve zamanımın neredeyse büyük bir çoğunluğu, 1,5 saat gibi bir kısmı sadece Türkçe'de geçince diğer sorulara hiç zamanım kalmamıştı ve kendimi çok kötü hissetmiştim.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Peki bunun üstesinden nasıl geldim? Videonun başında da size söylediğim gibi bana boş ver bırak, seneye hazırlanırsın, boş ver canını sıkma, değmez diyenlerin aksine kendimi iyice sıktım ve çok üzüldüm. Çünkü bazen insanın buna da ihtiyacı var. Gerçeklerle yüzleşmeye, tekrar tekrar bunları kendine hatırlatmaya ve ardından sinirli bir şekilde tekrar devam etmeye. Ben bu şekilde başardım. İkinci sene tekrar sınava hazırlandım ve hazırlandığım sene mezuna kaldığım dönem inanın çok çalıştım. Bir daha aynı duruma düşmemek için bütün hepsinin aksine beni hedefimden engelleyebilecek, beni zora sokabilecek bütün herkesin aksine çok ama çok çalışıp bu sefer gerçek başarıyı elde ettim. Ve bunu tek başıma yaptım. Tek başıma sabahın 8'inde kalkıp konu anlatımlı kitaplardan dersime çalışıp ardından soru bankalarını yiyip bitirerek bu başarıyı elde ettim. Tek başıma kütüphaneye gidip tek başıma masaya oturup kulaklığımı takıp bazen müzikle bazen müziksiz sorularımı çözdüm. Ha ne oldu günün sonunda? Evet, gerçekten hedeflediğim o başarıyı elde edebilmiştim. Puanımı bir hayli yükseltip ikinci senemde zamanın tamamının bana kalmasını vermiş olduğu özgürlükle zamanımın tamamını sadece kendim için derslerime ayırarak ikinci sene Ege Üniversitesi diş hekimliğini kazanabilmiştim. Hem de iyi bir dereceyle. <laughs> Ne oldu? Şimdi diş hekimliği yapmıyorum. Bambaşka şeylerle uğraşıyorum. Hatta keşke şu kafam o zamanlarda olsaymış da başka bir bölüm yazsaymışım diye düşünüyorum. Yani anlayacağınız bu tarz çaresizlikler, pişmanlıklar, ümitsizlikler bitmeyecek arkadaşlar. İş hayatınızda da, ilerleyen yıllardaki hayatınızda da her zaman karşınıza çıkacak. Sadece bir sınav stresi olmayacak bu. İlerledikçe, yaşadıkça daha büyük streslerin de olduğunu bu hayatta fark edeceksiniz. Ve artık sınav stresi çok hafif gelmeye başlayacak size. Bu konuda içinizi rahatlatabilirim. Şu anki bulunduğunuz ruh hali, şu anki bulunduğunuz durum geçici. Eğer bir şeyler yapmaya karar verirseniz 2-3 günlük, bir haftalık, bir aylık can sıkıntısından sonra gerçekten kendinize yeni bir plan çizip yeni bir rota belirleyip o yoldan sadece kendiniz için tek başınıza sağlam adımlarla yürümeye başlarsanız emin olun başarı kaçınılmaz olacak. Burada size bir motivasyon vermeye ya da moral depolamaya çalışmıyorum. Ben ne yaşadıysam aynen onları anlatıyorum. Çünkü ilk senem büyük bir hayal kırıklığıydı benim için. Şimdi bir senem kayıp mı olacak? Nasıl tekrar oturup çalışacağım? Arkadaşlarım üniversiteye gidip story paylaşırken, oralarda gezip dolaşırken ben burada sıcakta, ailemin yanında, yine aynı şehirde ders çalışmaya, aynı şeyleri tekrar çalışmaya devam edeceğim diye kendime söyleyip söyleyip duruyordum. Ama fark ettim ki aslında iyi olan buymuş. Çünkü mezuna kaldığım dönem benim hayatımın, günümün büyük bir çoğunluğunu çalan o okul olmayınca zamanımın aslında tamamen bana ait olduğunu fark edip bu süre zarfında gerçekten çok ama çok çalışabilme fırsatı bulabilmiştim. Bu özgürlüğün farkına varmıştım. Hayat bizim hayatımız. Sürekli başkalarının isteğiyle, bir başkasının yönlendirmesiyle bugüne kadar savrulduk durduk. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, yine bu böyle devam edecek. Ama işte bu gibi anlarda kendinize ayırabildiğiniz, kendiniz için yaratabildiğiniz zamanlarda kendiniz için en iyisini yapmak yine sizin elinizde. Çünkü bu boş zamanlarda kimse size bu konuda yönlendirme yapmayacak. Tamamen özgürsünüz. Ne olmak istediğiniz, ne yapmak istediğiniz ve neyi başarmak istediğiniz tamamen sizin elinizde. Bu süreçte bana iyi geldiği için size de iyi gelebileceğini düşündüğüm 3 tavsiyem olacak. Birincisi, bol bol kitap okuyun arkadaşlar. Bunu aslında her videolarımda size ısrarla söylüyorum ama gerçekten size en büyük yardımcı olacak şey kitap okumak. Kitaplar sayesinde, okuduğunuz her bir kitap sayesinde o yazar gibi düşünmeye başlar, yaşayamayacağınız hayatlar hakkında bilgi sahibi olur, bilinç seviyeniz yükselir, bilgi birikiminiz artar. Ve bu da günün sonunda hem okuduğunuzu daha iyi anlamanıza, hem daha hızlı okumanıza, hem de anlık olarak daha hızlı çözüm üretmenize neden olur. Her gün bilemedin 15 dakika, bilemedin yarım saat, hatta bir saat de olsa kitap okuyarak gerçekten kendinize yapabileceğiniz en büyük iyiliği yapıp kendinizi en iyi şekilde geliştirebilirsiniz. İkinci olarak yeni müzik listeleri yapın. <laughs> Mezuna kaldığım yıl müzik anlamında kaliteli müzik olarak kendimi en geliştirebildiğim yıldı. Mezuna kaldığım yıl ders aralarında biraz kafamı boşaltmak, dinlenebilmek adına müzikle uğraşarak, sadece kendime yeni kaliteli müzikler arayarak çok güzel katkılar sağlamıştım. Çok efsane gruplar, çok efsane parçalar keşfetmiştim. Çünkü size iyi gelen, kulağınıza hoş gelen, hatta şuranızda hissedebileceğiniz müzikleri dinlemek, siz dinlenme aşamasındayken o dinlenmenizi sanki 5 ile 10 ile çarpıyor. O derece bir rahatlık veriyor. Ben müziğin çok faydasını görmüştüm. Özellikle geometri soruları çözerken müzik dinlemeye bayılıyordum. Ha tabii ders çalışırken, soru çözerken müzik dinlemeyi pek tavsiye etmiyorum ama ders aralarında şiddetle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda yeni müzikler keşfetmek beyninizi canlı tutarak size yaşadığınızı daha çok hissettirecek. Her müzikten duyduğunuz Yeni ritimler, yeni notalar sizi bir tık daha canlı tutacak ve bu canlılıkla çalışmaya devam edeceksiniz. İnanın vücudunuzda bitkinlikten eser olmayacak. Boşuna dememişler müzik ruhun gıdasıdır diye. Bunu uygulayın arkadaşlar. Ben bunun çok faydasını görmüştüm. Ve üçüncü, yani son olarak ise etrafınızda her zaman size iyi gelebilecek insanları bulundurun. Etrafınızda sürekli mızmızlanan, ne yapacağım, bu sene sınava gireceğim, tekrar gireceğim, canım çok sıkkın diye sürekli söylenen insanlar varsa bence bir an önce onlardan uzaklaşın. Çünkü onların tek amacı sizi kendilerinden bile geriye çekmek. Sözleri sizi etkileyen, hayatını örnek aldığınız, yaptıklarıyla, hayatıyla ön planda olup size örnek olabilecek insanları, size iyi gelebilecek insanları etrafınızda bulundurmaya çalışın. Böyle insanlar etrafınızda kanlı canlı yoksa bile internetten başarılı ve milyoner insanların hayatlarını okuyun. Onların resimlerini hedef panonuza yerleştirin. Benim de yapmış olduğum gibi. Sürekli onları görerek, sürekli onların hayatınızda olduğunu düşünerek sizin o çalıştığınız 3-5 saatlik süre zarfları onların hayatlarıyla kıyasladığınızda çok çok küçük gelecek ve hiç zorsunmayacaksınız ders çalışmaktan, çabalamaktan. Çünkü onların ne uğraşlar verdiklerini, ne mücadeleler verdiklerini her zaman bileceksiniz. Bunların yanında ek olarak hedef panosu da oluşturabilirsiniz. Bunu da bonus olarak size kısaca söylemek istiyorum. Daha detaylı olarak hedef panosundan bahsettiğim videolarımı zaten YouTube kanalımda biraz geçmişe giderek bulabilirsiniz. Anlayacağınız, önce biraz canınızı sıkın, gerçeklerle yüzleşin, hayatın farkına varın ve bunun ne ilk ne de son olduğunu anlayın. Ardından tekrar var gücünüzle, tüm bu özgürlüğünüzle eğer gerçekten başarısız olduğunuzu hissediyorsanız bunu bir avantaja çevirip bunu bir tecrübe olarak değerlendirip tekrar ama tekrar saldırın arkadaşlar. Bu sefer başarı kaçınılmaz olacak. Dilerim söylediklerim size iyi gelmiştir. Dilerim benim o dönemler yaşadığım şeyleri sizler de benim gibi hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Her şeyden önce kendiniz arkadaşlar. Her şeyden önce kendinizi geliştirmeye bakın. Hepsinden önce kendinize değer verin. Kendinize değer katın. O zaman size iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Görüşmek üzere.